Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Apo abim geldi. Belden de rahatsız biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Apo abim, ne yaptın dükkan işini?
Zorla geldik valla. Dükkanı taşıyoruz işte kardeşim. Dükkan yeni gideceğimiz yer küçük. Biliyorum kuşlar çalındıktan sonra dükkanda bakıyordum zaten kuşlara.
Evet. Evet.
Şimdi yeni götüreceğimiz yerde dükkan küçük. Yer yok maalesef. Çıkartmak zorunda kaldık kuşları.
Evet. Hep kendi beslediğin damızlıkların.
O da aynen hiç ayrı kuş, farklı kuş yok.
Evet.
Zaten biliyor daha önce alanların hepsi de memnun kuşlardan.
Evet. Evet.
Yıllardır baktığımız hayvanlar zaten.
Evet. Şimdi abi şu kirli erkek en eski kuşlarımdan dediğin.
En eski kirlilerden kardeşim.
Ondan sonra şu boz kirlimiz dişi.
Aynı kuşlar zaten devamlı.
Şu muydu hazır olan boz duman?
O hazır kardeşim. Dumanlı kirli olan hazır.
Şu mu?
Heh, o hazır.
Bu da hazır.
Boz dumanlı erkek var. Kanat vereyim uçurum derlerse bak şu öyle.
Evet.
Şu zaten ebe dişilerden.
Bu dişi mi? Hangisi?
Tabii tabii dişi.
Oy maşallah. Oy maşallah.
Bozkirlerin iki tanesi hazır.
Evet.
Bak. Boz akkuyruk olan hazır.
Evet. Antrenman isteyen kuşlar.
Aynen.
Bu beyaz erkek ne yapıyor abi?
O bizim uçurduğumuz biliyorsun beyazlar var ya.
Evet.
Ondan bir tane erkek kaldıydı zaten. Onu da getirdim.
Evet.
Kendime iki çift kuş bıraktım dükkanda. Başka da kuşum kalmadı zaten.
Evet.
O boz dişiyi geçen sene uçurmuştum. Hatırlarsan.
Evet. Güzel bir dişi.
Erkeği burada.
Erkeği de burada. Bunların biz şimdi Apo abiyle takım takım yapacağız arkadaşlar. Hep metrajlı kuşlar. Hep kendi damızlıklar arkadaşlar. Hazırları var içinde. Vallahi alan arkadaşlar çok memnun kalacaklarından eminim. Çünkü daha önce de verdik 2-3 defa. Hep memnuniyet geldi. Şu bozak kuyruk hazıra yakın herhalde değil mi abi?
Tabii tabii hazır yakın kardeşim o.
Bu da güzel.
O bak şu boz dumanlı perçem. Şöyle bak.
Evet.
Hazıra yakın o da. Ya burada şey.
Evet.
Bak şu erkeğin. Bunlar hep kendi uçurduğum erkekler kuşlar zaten.
Evet. Evet. Nasılydı bunların metrajı mesafesi bu hazır olanların? Aşağı yukarı kuşlar aynı.
En az biliyorsun zaten standart 25-30 metre arası aşağısı yok.
Evet. Evet.
Altları da zırh gibi.
Evet.
Ekeliklerinde de uçuyor bunlar.
Aynen öyle.
Daha önce de söylemiştik zaten.
Evet. Allah razı olsun abi.
Sana yakışır kardeşim.
Çok sağ ol abim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu iş hakkını veren sensin.
Allah razı olsun.
Sana yakışır.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle beslesin.
Alpaslan Akkuş abim. Bahri Cebe kardeşim de burada.
Sağ olsun. Orada iyi ki almışım. Bulamazdık. Her yere kazmışlar ortalığı.
Fazla. Ben de şimdi geldim önden. Neyse.
Vallahi.
Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun.
Alan güle güle beslesin. İnan yılların emeği biliyorsun. Ben de 15-20 senedir bu kuşlar var zaten.
Evet. Evet.
Artık sonuna doğru geliyoruz bu işin herhalde. Kendimize iki çift bıraktık.
İnşallah sonu gelmez Apo abi.
Artık iş önemli yani. İşe ağırlık veriyoruz.
Ekmek parası tabii.
Aynen o iş biraz zorluyor bizi. Yorucu biraz iş.
Evet.
Arkadaşlar cumartesi mezatta kuşlar. Cumartesi bütün dostlar arkadaşları bekliyoruz. Efsaneler var gene. Şu dişi boza falan bayılırım. Geçen sene uçmuştu bu kuş, bunu biliyoruz. Değil mi Apo abi? Geçen sene uçan kuş.
Tabii tabii. Şu da bir üst yuvası bak Basri. Erkeği bu da.
Evet. Bunlar biraz daha mesafeli.
Tabii bunlar sessiz, soluklu, tempolu, deparlı hayvanlar bunlar ya.
Biraz daha. Evet. Aynen öyle. Apo abim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim kardeşim. Güle güle beslesin alan arkadaşlar.
Sağ olasın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.